Kablolar renksiz. Bağlantı noktasını görebiliyor musun?
Arka tarafında bir anakart gibi bir şey var. Bütün bağlantılar ona çıkıyor.
Ek bir tetikleyici görebiliyor musun?
Daha önce gördüklerimde vardı ama bunda yok. Çözebilecek miyiz?
Elimizden geleni yapacağız. Ama bu işlem çok tehlikeli biliyorsunuz. Üzerinizde ekipman yok, uygun kıyafetiniz yok. Ya bomba patlarsa Allah korusun?
Uzay.
Başkanım.
Aldığım bilgiler doğru mu? Şu anda Neslihan aktif edilmiş bir bombayla mı birlikte?
Maalesef başkanım. Ama bombayı devre dışı bırakmak için harekete geçtik. Tetikleyici devre dışı kaldı. Artık zamana karşı yarışıyoruz.
Oturduğunuz yerden mi? Herhangi bir hata üç personelin ölmesine neden olur.
Şu anda uygulayabileceğimiz tek prosedür bu başkanım. Neslihan Hanım'ın emriyle hareket ediyoruz.
O da yanında dura dura Altay'a benzedi.
Ee, aslında Altay Bey onun içinde var olanı ortaya çıkarttı diyebiliriz.
Uzay. Havadan karadan takibe devam edin. Bir an bile gözden kaçırmayın. Her an müdahale edebilmeliyiz.
Yalnız karşı tarafın talebi üzerine Neslihan Hanım takip istemedi.
Ben istiyorum. Onları yalnız bırakamayız.
Duydum. Takip için ekipleri bilgilendiriyorum.
Teşekkür ederim.
Bu mu?
En tehlikesiz ihtimallerle başlayalım.
Ne işe yarayacak bunu çekince?
Bir ihtimal güç kaynağını keseceğiz.
Bomba hala aktif.
Tamam, tamam tekrar deniyoruz. Ama bu bizim son şansımız olabilir.
Yani bombanın patlama ihtimali durma ihtimalinden fazla, öyle mi?
Orada olmadığım için belirli bir noktaya kadar gidebileceğiz.
Ne yapacağım?
Bombanın üstündeki kırmızı ışık sistemin aktif olduğunu gösteriyor. Anakarta bağlı olduğu kabloyu bulabilir misin?
Oğlum bunu mu çekeceğim?
Evet, az önceki gibi.
Ben sana gece öğretmen falan olayım. Kendi kaşına.
Nazlı.
Neslihan Başkan'ın kullandığı araçlar... Tekrar ediyorum, mesafeyi açıyoruz. Yeni bir durum olursa bilgilendireceğim.
Karşılık ve gerçi sen Kahramanın süreci sürdürmek ama ama artık Hamdi'nin yanında devam etmem çok zor tamam. Çünkü ya o seni öldürecek ya da şüphesi var. O şüphesinden kurtulamaz.
Her zaman.